Pençe Kilit Harekatı başladığından bu yana 113 asker hayatını kaybetti. Türkiye'de hükümetin özellikle bizim red oyu verdiğimiz tezkereler üzerinden sürdürdüğü bu harekatların, bu operasyonların ne Türk halkına, Türk işçi emekçilerine ne de Kürt, Arap bölge halklarına ve emekçilerine barış, kardeşlik getirmediği gerçeğiyle bir kez daha yüz yüze geldik. Filistin konusunda Bahçeli'nin 2014'te Erdoğan'a, Kürt sorunu konusunda da 2013'te Erdoğan'ın Bahçeli'ye söylediği cümleleri aynen burada sizlerle paylaşarak 2024 bütçesinin aslında nasıl bir politikayı, nasıl bir dış politikayı, nasıl bir bölge politikası, nasıl bir ulusal güvenlik ve terörle mücadele politikası içerdiğini sizlerle onların sözleriyle birebir onlara aktararak paylaşacağım. Burjuva siyasetçileri dinlerken asla kendileri için ne söylediklerine değil, birbirleri hakkında ne söylediklerine bakacaksınız. O zaman doğrunun az da olsa, küçük de olsa bir bölümünü görürsünüz ve asıl amaçların ne olduğunu daha rahat anlarsınız. İlk önce 2013'teki müzakere sürecinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclis grup toplantısında yaptığı konuşmadan birebir cümleler aktarmak istiyorum. Erdoğan diyor ki biz Kürt milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz, Laz milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz, Türk milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz, Arap milliyetçiliğini de ayağımızın altına alıyoruz. Çünkü değerler silsilesi içinde böyle bir ırki, kavmiyete, kabiliyete dayanan bir milliyetçilik yoktur. Bu şeytandandır. Bu kabul edilemez, mümkün değildir. Yine Başbakan Erdoğan o grup toplantısında Mardin'de, Midyat'ta, Kızıltepe'deki izlenimlerini aktarıyor ve şöyle diyor. Kayseri'de bize verilen mesaj neyse Mardin'de verilen mesaj da aynı. Ben daha önce anneliğin siyaseti, ideolojisi yoktur demiştim. Kayseri'deki anne de Mardin'deki anne de yaşadığı evlat acısıyla bize aynı şeyleri söyledi ve söylüyor. Kayseri'deki anne Türkçe olarak, Midyat'taki anne Arapça olarak, Kızıltepe'deki anne Kürtçe olarak bize kanı durdurun diyor. Sinop'ta, o dönem Sinop'ta yaşanan olaylar üzerine bir değerlendirme yapıyor. Bunu bugün ben Manisa'da yaşanan Özgür Özel'e yönelik provokasyonla benzerliği içerisinde dinlemesini istiyorum bütün emekçilerin. Şöyle diyor Cumhurbaşkanı, Başbakan, dönemin başbakanı. Dün BDP'li milletvekilleri niyetleri ne olursa olsun Çorum, oradan Sinop'a geçiyorlar. Sinop'ta ne yazık ki MHP'lilerden oluşan gruplar orada bir provokasyon içinde yer alıyor ve şimdi de kalkıp yine iyi niyet mesajlarıyla bunlara fırsat vermeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diyorlar. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu gelenler bu ülkenin seçilmiş milletvekilleridir. Orada yapacakları toplantıyı izlemeye de mecbur değilsin. Yapacakları toplantının yasalar içerisinde olduğu sürece saygı duymak zorundasın. Ama bunların ruh kökünde maalesef bu tür organizasyon ve toplantılara saygı yoktur. Saygısızlık vardır ve ülkenin huzursuzluğunda ne yazık ki bunların yeri var. MHP budur. Kafa yapısı budur. Orada bunu engellemek suretiyle siz ülkemize huzur getirmiyorsunuz. Tam aksine huzursuzluğu getiriyorsunuz. Ondan sonra da tabii ne Hakkari'ye gidebilirsin, ne affedersiniz Van'a gidebilirsin. O taraflara hiç gidemezsin. Sadece Ankara'da konuşursun. Sivas'ın ötesine geç görelim seni.
2014'te ise Devlet Bahçeli 28 Temmuz 2014'te Ankara'da Arena Spor Salonu'nda bir bayramlaşma programında konuşuyor. Şimdi bakalım o ne demiş? İsrail'in günlerce sürdürdüğü Gazze operasyonu bini aşkın kardeşimizin katledilmesine, 6.000'e yakın kardeşimizin yaralanmasına neden olmuştur. Cumhurbaşkanı adayı olan çeyrek adam, soykırımcı, hesap verecek, yargılanacak, yanına kalmayacak, döktüğü kanda boğulacak sözlerini onaylamıştır. Şunu iyi biliniz ki İsrail Erdoğan'ın siyasi gıdasıdır. İsrail Erdoğan ve zihniyetinin siyasi ikbal ve aynasıdır. Gazze'nin çocukları ölürken Erdoğan'ın çocuğu deniz ticaretiyle İsrail'den para kazanmaktadır. Erdoğan'ın Bahçeli'ye, Bahçeli'nin Erdoğan'a söylediği bu sözler bize 2024 bütçesinde bugün el ele verip çıkardıkları, görünürde adına ulusal güvenlik ve terörle mücadele dedikleri bölgedeki savaş kışkırtıcılığını, ırkçı şoven kışkırtıcılığı esas alan politikaların ruhunun özetini veriyor. Özellikle İçişleri, Dışişleri, Milli Savunma Bakanlığı bütçeleri bu açıdan ne anlama geldiğinin, neye hizmet ettiğinin daha somut görülmesi açısından bütün işçi ve emekçiler tarafından bu sözlerle birlikte yan yana düşünülüp öyle değerlendirilmelidir. Bunların hiçbir şeyle emin olunuz ki bu ülkenin hiçbir barış, kardeşlik ve bölgede huzur bulmasıyla alakası olmadığını kendilerinin itiraf ettiği gerçeklerdir bunlar. Bu ülkeyi yönetenler maalesef dinivan, vatan millet propagandasına ne kadar çok sarılıyorsa, ne kadar çok bunun ajitasyonunu yapıyorlarsa emin olunuz ki halkın manevi değerleri üzerinde ne kadar tepiniyorlarsa emin olunuz ki o ülkede iki şey mutlaka daha fazla olacak demektir. Bunlardan birisi sömürü ve yoksulluğun büyümesidir. Diğeri ise baskıların ve savaş kışkırtıcılığının etkisinde, onun yönlendirmesinde, onun öncülüğünde acıların ve ölümlerin büyümesidir.